Tekrardan merhaba çocuklar. Şimdi bundan önceki videolarımızda küpün açılımı ile ilgili bazı bilgiler vermiştik. Küpün açılımı ile ilgili sorulabilecek sorulardan bahsetmiştik. Önce bir küp sayma olayından bahsetmiştik ve küpün açılımından bahsetmiştik çocuklar. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir küpün 11 çeşit açılımı vardır çocuklar. Bakın birinci açılış şekli bu, ikincisi bu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yani küplerimiz 11 çeşit açılabiliyor. Bu şekilde de açıldığında çeşitli katladığınızda bir küp oluşuyor. Bu şekilde de yaptığınızda bir küpe dönüşüyor bunlar çocuklar. Şimdi buradaki küpün açılımı mantığını biz anlatmıştık. Her bir kareye bir numara vermiştik. Demiştik ki şurada bakın 1 demiştik buraya. 1 atlamıştık. Buraya 2 demiştik. Sonra birler yan yana gel, pardon özür dilerim. Buraya 1 diyecektik. Buraya 1, buraya da 1 diyecektik. Şimdi 2 buraya 2 dersek 1 atlayıp buraya 2 diyecektik. Buraya da 3 ve 3 diyecektik. Birler kesinlikle yan yana gelmez. İkiler kesinlikle yan yana karşılıklı olacakları için yan yana gelmeyecekler. Burada da bakın sarı olan kısma 1 numaralandırdım. 1 atladım, 1 dedim. Mavi yere 2 dedim. 1 atladım, 2 oldu. Geriye kalan kısımlarda 3 diyerek ben isimlendireceğim. Buradakinde de 1 atladım, 1 yazdım, pardon. 1 atlayarak buraya da 1 yazdım. Buraya kolaylık olsun diye şuraya 2 yazdım. 1 atladım, 2 yazdım. Geriye kalanlar da 3 olmuş olacak çocuklar. Evet, bu açılımda da buraya 1 yazdım, 1 atladım, sarı kısma 1 dedim. İkinci kısma 2 dedim, 1 atladım, 2 dedim çocuklar. Geriye kalan kısımlarda 3 olmuş olacak. Bunlar yan yana gelmiyorsa, birler, ikiler, üçler yan yana gelmiyorsa çocuklar, bu küp açılımıdır bizim. Şimdi gelin sizinle bir video izleyelim. Bu videoda küpün açılımları nasıl olur onlara bir bakalım. Buradaki videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum ben sizden çocuklar. Çünkü önemli. Her bir yüz farklı renkle renklendirilmiş ve daha önce az önce bahsetmiş olduğumuz 11 açılımla nasıl olduğunu ve küpün nasıl kapandığını göstermesi açısından çok güzel bir video.
Evet, videomuz başlıyor çocuklar. Bakın durdurdum videomuzu. Evet, birinci çeşit küp açılımımız bu. Biz numara vermiştik hatırlıyorsanız. Şuraya 1 demiştik. 1 atlamıştık. Buraya da 1 demiştik. Sonra buraya 2 demiştik. 1 atlamıştık. 2 demiştik. Geriye kalan kısımlarda 3 ve 1 atlayarak numaralandırmıştık. Bakın bakalım şimdi bunlar karşılıklı gelecek mi? Yan yana kapandı bakın. Gördüğünüz gibi durdurdum. Tekrar geri aldım. Bakın durdurdum. Bu sarı ile yeşil karşılıklı gelecek. Siyahla mor karşılıklı gelecek. Kırmızıyla da mavi karşılıklı gelecek. Yan yana gelmekten tabirimiz, bakın şu sarı ile mavi bunlar yan yana geliyor. Bizim için burada önemli olan karşılıklı gelen kenarlarını görebilmek çocuklar. Devam ediyorum videomu. Evet, durdurdum tekrar videomu bakın. Burada da başka bir çeşit açılımı var. Hemen numaralandırmayı tekrar yapıyorum. Bakın 1, 1, 1 atladım. Buraya 2 diyorum. Buraya da 1 atlayarak 2 diyorum. Geriye kalan kısımlarda zaten otomatik olarak 3 olacak. Bu üçler bakın kırmızıyla mavi yan yana gelemezler. Karşılıklı olmak zorunda. Sarı ve yeşil karşılıklı olacak. Siyah ve mor karşılıklı olacak çocuklar. Şimdi videoyu dikkatlice izleyin. Kırmızıyla maviye bakın. Şu maviyle kırmızıya bakın karşılıklı. Sarıyla videomu biraz geri aldığımda, bakın geri alıyorum şu anda videomu. Sarıyla yeşilin karşılıklı olması gerekiyor. Bakın sarıyla yeşil karşılıklı oldu. Videoyu tekrar geri alıyorum. Bakın ve kırmızıyla morun karşılıklı olması gerekiyor. Bakın baktığımızda siyah altta, mor yukarıda olmuş olacak çocuklar. Devam ettiriyorum. Evet, bu da bakın ayrı bir açılım. Gördüğünüz gibi hemen buraya numaralandırıyorum. Sarıya 1 dediğim zaman 1 atlıyorum. 1. Siyaha 2 dedim. Siyahı 1 atlıyorum. 2. Buraya 3 diyorum. 1 atlıyorum. 3 olmuş oldu çocuklar. Kırmızı ile mavi karşılıklı olacak. Sarı ile yeşil karşılıklı olacak. Ve morla siyah karşılıklı olacak. Soruları çözerken bir daha söylüyorum. Bu karşılıklı olma ifadesi çok önemli bizim için. Bunu iyice kavramanız gerekiyor çocuklar.
Evet, durdurdum yine. Bakın yine bu numaralandırmaya geliyorum çocuklar. Buraya 1 dedim. Atladım. Buraya 1 dedim. Buraya 2 dedim. Atladım. Buraya da 2 dedim çocuklar. Geriye kalanlar da 3 olmuş olacak. Yani sarıyla yeşil hiçbir şekilde yan yana birbirlerine değmeyecekler. Karşılıklı kenarlar olacak. Mavi ile kırmızı karşılıklı olacak. Siyahla mor da karşılıklı olmuş olacak. Kapanırken buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bakın. Bakın. Siyahla şuraya bakalım. Şimdi bakın kapandı. Ne dedik biz? Kırmızı ile mavi karşılıklı iki tane köşe olacak. Ama nedir? Sarıyla kırmızı, yeşille mavi ve mor yan yana ifadeleri var. Bunlar yan yana. Bakın çalıştırdım, durdurdum. Yan yana olması demek şöyle birbirlerine değiyor demektir çocuklar. Bakın kırmızıyla sarı yan yana, yeşille mor yan yana, yeşille mavi yan yana, yeşille siyah yan yana, kırmızıyla siyah yan yana, sarıyla siyah yan yana. Ama kırmızıyla mavi karşı karşıya, sarıyla yeşil karşılıklı renk ve morla siyah da karşılıklı renklerdir çocuklar. Durdurdum. Bakın şimdi buradan yine atlayarak yapacağız çocuklar. Şöyle buna 1 diyeceğim. 1 atlayacağım, 1 diyeceğim çocuklar. Ve bakın şurada artık şuna 2 diyeceğim. Şuna da 2 diyeceğim çocuklar. Evet, baktığımızda şöyle. Evet, yine burada bakın değişik bir küp açılımı. Buna 1 diyeceğim. Hemen atlayarak buna da 1 demiş olacağım arkadaşlar. Bu 2 olursa şu da 2 olacak. Geri kalanlar da 3 olacağı için arkadaşlar bir bakalım. Şimdi karşılıklı gelecekler mi onlar? Kırmızıyla mavinin karşı karşıya olması gerekiyor. Evet, burada da bakın yine bir tane var. Buraya 1 dersem burası 1 olacak. Buraya 2 dersem 1 atlayacağım, 2 olacak. Otomatik olarak buralarda 3 olmuş olacak çocuklar.
Evet, bakın şimdi hepsi topluca, toplu bir şekilde küplerin açılımını gösterdik. Bu videoyu tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Küp sorularını bu şekilde çok rahat bir şekilde çözebileceğinize inanıyorum çocuklar. Tabii daha sonraki videolarda küplerle ilgili sorularımız olacak. Öncelikle bu konuyu kavramanızı istiyorum çocuklar sizden.